Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Hocam şimdi son on gündür bir sürü uzman dinliyoruz televizyonda. Bazı uzmanlara diğer uzmanlar itiraz ediyor. Diyorlar ki bunlar bilimsel değil. Marmara depremi sırasında televizyonda jeofizikçilerin tartışması yasaklanmıştı, deprem uzmanlarının. Sanki böyle bir şey gerekiyor mu? Yoksa bu halkın bilgilenmesinin önüne atılan bir sansür mü olur?
Ben öncelikle şunu belirteyim, ben enfeksiyoncu değilim. Çocuk romatizma uzmanıyım. Çocuk romatoloji ile ilgili bilimsel çalışmalar yaptım. Yaklaşık olarak otuz beş yıldır da hekimlik pratiği içinde çalışıyorum. Tabii ki e, konuşulan e, bütün veriler ve hekimlik açısından baktığımızda hekimlikteki etik ve verilerin tümü bilimsel verilere dayanmak zorunda. Yani bilimsel verilere dayanmadan yapılan ya da konunun uz- doğrudan uzmanı olmadan olmayan kişilerin yapmış olduğu konuşmalara çok rağbet etmemek gerekiyor. Aslında elimizde e, çok doğru, çok ciddi bilimsel veriler var. Örneğin koronavirüs e, özelinden başlayacak olursak yaklaşık üç ay önce gündemimizde böyle bir virüs yoktu. Olan bu virüsler daha çok ortamdan kalkmıştı ve daha sonra Çin'de bu salgının ortada çıkmasının ardından özellikle ne olduğunu, bunun nasıl olduğunu, özellikle bunu ilk tanılandıran Çinli hekim ve daha sonraki bilimsel araştırmalarla tüm verileri bize bilim verdi. Yani bilimin bize verdiği çok önemli veriler var. Benzer süreçte yola çıkarak da romatizmalı çocuklarımız için de biz Türkiye'deki Çocuk Romatoloji Derneği ve Avrupa Romatizma Derneği ile ortak olarak da nasıl davranılacağı ile ilgili de çok ciddi bilimsel kılavuzlar hazırladık. Tabii ki burada yerel otoritemiz Sağlık Bakanlığı'nın da hazırlamış olduğu kılavuzlar var. Bunların göz önünde tutulması, bir de ülkemizde bir bilim kurulu var bununla ilgilenen. Onlardan gelen görüşler daha sağlıklı ama onun dışındaki görüşleri birazcık şüpheyle karşılamakta yarar var.
E peki seyirciye ne önerelim hocam? Yani ne, mesela ne seçerek mi seyretsin?
Bence de seçerek seyretmek ve bilimsel olanı seyretmek.
Seyretmesin mi?
Tabii bilimsel olanın ne olduğunu anlamak çok kolay olmayabilir insanlarımız için. Burada da bilimsel olanı değerlendirmek, bilimden yana olanı, bilimin ve etik kuralların ön planda olduğu kişileri dinlemekte birazcık da seçici davranmakta yarar var Armağan Bey.
Biz hiçbirimiz hekim olmadığımız için hangisi bilimsel hangisi bilimsel değil onu da hocam ayıramıyoruz çok fazla. <laughs> Biraz şöyle bir şey var galiba. Bazı hekimler gerçekten hekimliği bilimsel olarak, yani bilim için yapıyorlar. Bazı hekimler de biraz halk için yapıp halka oynuyorlar ve galiba halk için yapıp halka oynayanlar daha popüler oluyor. Biz de onların peşinden gidiyoruz.
Bence orada bir tanımı biraz değiştirebiliriz isterseniz. Halk için demeyelim onu da. Bu topraklardaki birçok hekim Hem bilim için hem halk için bunu yapmıştır. Ve bilimi halk için yapan hekimler şu anda da ülkemizde çok sayıda bu şekilde olan hekim arkadaşımız var. Yani bunlar da hem e, doğru bilim yapmak, hem evrensel bilime katkıda bulunmak, hem de ülkemiz halkına katkı sunmak için çalışmaya devam ediyorlar. Ama sizin dediğiniz gibi çok farklı kulvarda bunu yapan arkadaşlarımız olabilir ama burada ilk karşımıza çıkacak olan, sizin arkadaşlarla da daha önce konuştuğumuz gibi tıbbi etik adını verdiğimiz bir kavram var. Etik eski Yunan'dan gelen bir kavram. Ahlakla hemen hemen birbirine koşut. Tıbbi etik deyince insanların, o mesleği yapanların etrafla, toplumla nasıl iletişim kuracaklarını da bize anlatan bir veri. Elimizdeki belki de en değerli verimiz bilim Armağan Bey. O yüzden de bilimsel verileri kullanmak çok daha önemli. Ve bilimsel verileri kullanıp bu verileri de halkımız için anlatabilecek noktada taşımamız da önemli.
Peki hocam, meslek etiğine uymamanın bir cezası var mı?
Tabii ki var. Ülkemizde çok önemli bir meslek kuruluşumuz var. Türk Tabipleri Birliği var. Türk Tabipleri Birliği ilk olarak Osmanlı döneminde kurulmuş, Etibba adıyla kurulmuş olan, şu anda bile aynı yerde devam eden, İstanbul Tabip Odası'nın olduğu Cağaloğlu'nda devam eden bir kuruluşumuz var. Ve Türk Tabipleri Birliği Türkiye'deki bütün hekimlerin çok farklı yerlerden e, toplanarak oluşturulmuş bir üst örgütü. Ve bu örgütün benim de katkı sunmuş olduğum iki binli yılların başında meslek etiği kuralları var. Ve bu meslek etiği kurallarına baktığımızda sizin yapacağınız hastanızla olan iletişim, medya ile olan iletişim, bilimsel araştırmalara katılım, başka meslek kuruluşlarıyla olan iletişimi kanıtlayan ve bunları kurgulayan meslek etiği kurallarımız var. Bunların hepsine Türk Tabipleri Birliği'nin linkinden de ulaşmak mümkün. Ve şöyle bir şey söyleyeyim ben, iki binli yıllarda ben de Türk Tabipleri Birliği yöneticiliği yaptım. Hala e, gönül bağımız oradaki arkadaşlarımızla da sürmekte. E, ve Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde ve İstanbul Tıp Fakültesi'nde, Marmara Tıp Fakültesi'nde mezun olan her hekimimize mezuniyet gününde bu meslek etiği kurallarında bir kitapçık olarak armağan ediyorduk. Sizin adınızla söyleyeyim. Armağan ediyorduk ve bunlarla birlikte ellerin altında var. Ve şunu ben size açık yüreklilikle söyleyeyim. Sahada çalışan, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde çalışan bir öğretim üyesiyim yaklaşık. İşte otuz beş kırkıncı yılım öğrencilikle birlikte bu yıl doluyor. İnanın yüzde doksan dokuzu, tabii ki istatistikte yanılma payları olabilir. yüzde doksan dokuzu yaşamlarını, mesleki hayatlarını, etrafında olan ilişkilerini bu kurallara bağlı olarak sürdürüyorlar.
Ama sürdürmeyenin, yani çıkıp yanlış bilgi verenin de bir cezası var.
Var. Bunlarla ilgili de çalışan hem e, her e, tabip odasının, yani yerelde örneğin İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Konya'da, Kayseri'de e, tabip odalarına bağlı olan onur kurulları var. Onur kurullarına da bunlar değerlendiriliyor. Daha sonra da bunların olduğu Yüksek Onur Kurulu var. Aynı zamanda yine Sağlık Bakanlığı bünyesinde de bu etik e, kusurları değerlendiren bir e, değerlendirme kurulu var.
Dün akşam baktım bütün televizyon kanallarında prime time'da işte salgın tartışılıyordu. Gazeteciler var tartışanlar arasında. Efendim televizyoncular var. Niye Türk Tabipler Birliği buna itiraz etmiyor? Bir dakika ya, biz burada bilimsel bir şey tartışıyoruz ve işte oradaki gazetecinin bu durumla hiçbir alakası yok. Niye kardeşim onu oraya oturtuyorsunuz demiyor.
Şimdi onu ben bilemiyorum ama bilim kurulu var. Sağlık Bakanlığımızın e, başkanlığında toplanan bir bilim kurulu var ve bilim kurulu üyeleri var. Gerçekten Türkiye'de sağlıklı bilgi almak istiyorsanız bu koronavirüsle ilgili gerçekten takdire şayan diyebileceğim şekilde iş yapan e, Sağlık Bakanlığı bünyesinde bilim kurulu var. Bilim kurulu üyelerinin söylediklerini önemsemekte yarar var. Çok sağlıklı, bizleri çok iyi yönlendiren bilgiler veriyorlar. Yani bu süreçten de bizi sağlıklı olarak çıkartacak olan bilim kurulunun bizim arkadaş, bilim kurulunda yer alan arkadaşlarımızın verdiği verilere rağbet göstermeleri halkımızın ve insanlarımızın çok daha sağlıklı. Ama bununla ilgili tabii ki itirazlar oluyordur ve bu itirazları da dinlemek lazım.
Çünkü bilgi kirliliği oluyor.
Katılıyorum size. Yani bu konuda ben de şurada e, sizin kanalınız aracılığıyla vermek istediğim en önemli mesaj, benim de bu konuyla ilgili çok ayrıntılı bilgim yok. Ben de çocuk romatoloji ile ilgili çalışıyorum yaklaşık otuz yıldır. Aynı zamanda bir diğer ilgi konum, o nedenle beni davet ettiniz, tıbbi etikle de uğraşıyorum. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi e, Etik Kurulu'nun uzun yıllardır başkanlığını yürütüyorum. Burada bizim öğrendiğimiz, öğrencilerimize verdiğimiz en önemli mesajlardan birisi bilmediğiniz bir konuda görüş beyan etmeyin şeklindedir. Örneğin ben çıkıp televizyonculukla ilgili bir şey söylemem çok anlamlı bir veri olmaz. Ee, o yüzden de bunları hep göz önünde tutmak lazım efendim.
Peki hocam, e bu onur kurulları nasıl devreye giriyor? Birisinin e, şikayeti, ihbarı mı gerekiyor yoksa resen mi?
Birisinin şikayetiyle ya da e, birisinin şikayetiyle ya da gözlemle birlikte, onların da değerlendirmesiyle birlikte devreye giriyorlar.
Çünkü Twitter'da da görüyorum e, bazı e, hekimler için büyük tartışma dönüyor. Bazı e, tavsiyelerden dolayı. E, diğer hekimlere itiraz ediyor, bu bilimsel değil diyor. Öteki diyor ki hayır bu bilimsel diyor. Bizim de kafamız karışıyor. Mesela kelle paça mevzusu kafamızı karıştıran bir şey. Efendim tuzlu suyla tuzlu suyla gargara kafamızı karıştıran bir şey.
Ya
Efendim e, Türklerin genetik yapısından dolayı Türklere bu virüs bulaşmaz e, savı kafamızı karıştıran bir şey mesela.
şimdi bakın ben size şöyle söyleyeyim. Bir bilimsel verinin oluşması, Ee, bir bilimsel e, bulgunun oluşması çok uzun bir süreç. Ben kendi alanımdan örnek vermek istiyorum. Bir yöntemin etkinliğinin kanıtlanması için bunu birçok ortamda denemeniz gerekiyor. Yani birçok ortamda bunun deneyini yapmanız gerekiyor ki bu veriyi söyleyebilirim. Biz şimdiye dek söylemiş olduğumuz bütün verileri ciddi bilimsel araştırmalara, ciddi veri, bilimsel verilere dayanarak söyledik. Ama hiçbir şeye dayanmadan benim zannımca örneğin tek ayak üstünde durmak çok iyi geliyor da diyebilirim. Bunun da bir bilimsel veriyle bunu kanıtlamanız gerekiyor. O yüzden de ben yine aynı söylediğim şeyi söylemek istiyorum. Gerçekten ülkemiz için yüz akı olan bu koronavirüs konusunda bir bilim kurulumuz var. Ve bu yüz akı olan bilim kurulunda yer alan arkadaşlarımız bu konuyla ilgili çok ciddi önlemler, çok ciddi veriler yayınlıyorlar. Biz de çocuk romatoloji alanında Avrupa'daki arkadaşlarımızla birlikte dün sosyal medyada yayınladık. Romatizmalı çocuklarımız, ciddi bizim çocuklarımız da bağışıklık sistemini baskılayıcı tedavi kullanıyorlar. Bu risk karşısında neler yaşayabilirler, ne yapmalılar? Bununla birlikte alınan önlemlere gü- güvenmek ve rağbet etmek lazım. Bunun dışındaki büyük bütün şeyler birazcık divan edebiyatından bir söz olacak ama lafı güzaftır diyebiliriz Armağan Hoca Bey.
O zaman bir seyirci olarak e, siz de madem hocam Cerrahpaşa'nın etik kurulu başkanısınız, bir dileğimi ileteyim. Açıkçası şunu bekliyorum. Her gün bilim kurulundan bir üye ya da bir başkan belli bir saatte çıksın ve açıklama yapsın diye bekliyorum.
Şöyle bir şey var. Aslında bilim kurulunda yer alan e, meslektaşlarım da televizyondaki tartışma programlarına katılıyorlar. Onlar da yer alıyorlar. Aslında onların vermiş olduğu bilgiler basında da yer alıyor onlarla olan veriler. Onların vermiş olduğu beyanatlar çok daha doğru beyanatlar. Okurken de bilim kurulu üyesi ibaresini görürlerse daha çok rağbet etsinler.
Bize ne öneriyorsunuz? Yani televizyon karşısında işte tartışma programını, haberleri izleyen, gazeteleri takip eden, virüsün yayılımını takip eden insanlara nasıl takip edelim? Ne yapalım? Son ne öneriyorsunuz bize?
Ben şunu öneriyorum. İnsanoğlunun bu bir kere ulusal boyutta değil, evrensel boyutta elindeki en önemli değer, dünden bugüne taşıdığı ve bugünden yarına taşıdığı en önemli değer bilim. O yüzden de bilimi ön planda tutan, bilimsel verileri önceleyen, bilimsel verilerin e, dayanan ve bütün noktaları göz önünde tutmalarını öneriyorum. Ve bilime güvenmelerini öneriyorum. Ve bu ülke hekimlerine güvenmelerini öneriyorum. Ve bu ülkenin hekimleri inanın e, şarktan garba kadar diyor ya eski şiirde. Bu ülke insanların sağlığı ve esenliği için çalışıyorlar. O yüzden bilimsel verilere inanmalarını istiyorum. Popüler görünen sözlerden uzak durmalarını istiyorum. Yani bilimsel verilerle, bilimsel Verileri açıklayan insanlara güvenmelerini istiyorum.
Peki hocam. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben, ben kendi adıma, ülkemiz hekimleri adına, bu ülkede bilimle uğraşan insanlar adına size ve arkadaşlarınıza duyarlılığınız için çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok sağ olun hocam. Görüşmek üzere.
Siz sağ olun, var olun.
Sağ olun.